Şunun üstüne.
Heh, baba, anneannesi sen de git oraya.
Gel anneanne.
Dur gel.
Adnan seni oradan alıyor mu Adnan?
Önce.
Alıyor alıyor.
Alıyor mu? İyi.
Ha.
Ay.
Hadi hadi.
Ay.
Hoppala hoppala. Hop.
Hoppala hoppala yapıyor.
Deniz.
Hop.
Deniz.
Hoppala Deniz. Hoppala hoppala.
Deniz buraya da bak. Ay yerim ben seni.
Pastayı beğendi.
Beğendi mi?
<laughs> Ucundan
Dedi.
Oynadı kakaolarıyla oynuyor.
Gülmeye başladı. Keyfi geldi yerine.
oynadı birazcık <laughs> pastayla.
Aa, aa, aa.
Attı ağzına attı.
Aferin oğlum.
Ay.
<laughs> Keyfi geldi keyfi yerine.
Ay.
Evet.
O uykudan işte oynayınca.
Esasında su verseydik biraz oynasaydı
Evet.
Ha, su, evet.
onunla.
Hı.
Bir şeye koyalım, yoğurt
Ak
Böyle elini
kabına.
aklımıza ha.
çalkalasın.
Yoğurt kovaları var ya, doldur.
Yoğurt kabına koyalım, su oynasın.
Ha.
Dur koyayım belki.
Evet oğlum. Aferin.
Dolabın sağında o bak kaplar orada.
Tavşan. Sonra sonra şimdi oynuyor.
Ha, tamam.
Şey yaptığı zaman.
Ağlarsa.
Ha.
Bak alkışlı, alkışla Serdar abi.
Alkış, tavşin.
Alkış. Bravo oğlum.
Deniz.
Aa, gel ben. Gelsin sen de.
Ha, evet.
O da, o da, o da alkışlıyor.
Evet.
Yaşasın.
Yaşasın. Alkış Deniz'in doğum günü.
Evet Deniz'e.
Alkış. Alkış. Tavşin, tavşin, tavşin.
Bak seni görünce aynı şeyleri yapıyor.
Tavşin, tavşin. Tavşin, tavşin.
Deniz.
E hadi yap bir hareket.
Ne yapayım, karede bakayım.
Bıçak bıçak.
Ne yapalım?
Ha, bıçak.
Al tut da Nermin çocuğu.
Ver al. Ver bana ver.
Düşürmesin.
Tutabiliyor musun Emre? Uzun
<laughs>
Gel beraber
zaman tut.
Hadi bakalım.
keselim. Aa, oha.
Hoppa.
Aa.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Uzun ömürlerde inşallah. Sağlıklı ömürlerde görür her zaman.
Amin.
Aha.
Deniz.
Hani mama?
Hürrem içine yine bir kilo rom koymadın değil mi?
Yok buna yok. O ilk yaptığında.
Ay ba- başım dönmüştü resmen içtikten sonra.
Sen de mi vardın o zaman?
Bir kere bu konyak koymuştu, annemi sarhoş etti evde.
Konyak.
Ben
<laughs> Annem sarhoş oldu. Yarım şişe konyağı dökmüş böyle. <laughs>
<laughs> Öyle tarifteydi, ne yapayım?
ben de başım dönüyor hafif. Ay diyorum bu kadar içki şeyden de döner mi insanın başı?
Deniz mama. Mama mı yedi Deniz? Maması Deniz'in.
Hı hı.
Ver anne, ver onu.
Şimdi ağzına mı götürüyor göze?
Yok başında.
Al bununla oyna, bununla oyna.
Ha, onunla evet.
Kaşıkla oyna. Al bunu.
Al tak tak yap. Tak tak tak. Tak.
Ablam istesen sen bunun şeyini çıkar.
Yükleyeyim buraya. Dur şimdi hemen yükleyeceğim.
En iyisi o.
Dur, doğru diyorsun. Hemen yük.